Ne yapılacak? Yani bir kapanma olacaktı da nasıl bir kapanma olacak onu çok merak ediyorduk. Ortaya çıktı. Bir, hafta içi her gün, saat 21-5 arası evdeyiz. İki, hafta sonları cuma akşam, yani hafta sonları sokağa çıkmak yasak. Bütün Türkiye'de. Bu iki vurgu çok önemli. Şimdi diğerlerine geçmeden önce ben hemen buradaki doktor hocalarımıza dönmek istiyorum. Profesör İlyas Dökmetaş Hoca, Profesör Melih Us Hoca, Mustafa Çetiner Hoca bizlerle birlikte. Melih Us'la başlayalım. Nasıl buldunuz kararları?
Bence son derece yerinde ve beklenen buydu zaten.
Yani hafta içi 5 gün saat 21 ile 5 arası.
Evet.
Hafta sonu da tamamen.
Böylece çalışma hayatı sekteye uğramıyor ve sosyalleşme, kişilerin sosyalleşmesi engelleniyor ve son derece yerinde. Ek olarak belki bu Boğaz kenarında biz İstanbul'da yaşadığımız için sosyalleşen, balık tutan vatandaşlarımız var. Ve artık onlar iç içe, yani bu sabah gördüm.
Artık bu, şimdi Melih Hoca, artık devlet diyor ki, kardeşim diyor milletimize, hafta sonu sokağa çıkmayacaksın. Hafta içi de diyor saat 21 ile 5 arası sokağa çıkmayacaksın. Artık dikkat etmek vatandaşlarımızın görevi. Artık yani gidip
Evet, bunu da devlet yapamaz normalde ama şimdi
balık tutma, yani gidip orada kalabalığın içine girip
şunları da gördük Mart, Nisan, Mayıs aylarında <clears throat> vatandaşı durduruyorlar. Boğaz'da gezmek yasak. Diyor ki ben evime gidiyorum, sol taraftan gidiyorum diyor. Yani o anda işte kolluk gücünü atlattığını kar sayıyor. Ya öyle bir konuma geldik ki bakın, erişmemiz lazım.
artık o bilince erişmemiz lazım.
Bir de kaç ay oldu, kaç kere televizyonlara bizler çıktık, sizler söylüyorsunuz, devlet önlemler alıyor. 30 binleri geçmiş vaka sayıları 30 binlerde. Hastaneler dolu. Daha neyi konuşuyoruz? Yani daha ne yapmamız gerekiyor? Ben Eylül ayı başında dedim ki ya evde dahi maske takmak gerekebilir. İş oraya gidiyor dediğim zaman çoğu kişi bana itiraz etti. Sayın Cumhurbaşkanı şimdi söylüyor.
Evde de dikkat edin.
Evde de dikkat edin diyor. Aslında onun Türkçesi o. O raddeye geldik. Çünkü şimdi bizim halkımız şunu göremiyor maalesef. Bugün internetten bir video dolaşıyor. Bir İtalyan hekim bir Röportaj gibi bir şey vermiş.
Biz de onu soracaktık zaten.
İşte aşı karşıtı şudur budur. Ya inanır mısınız bu kadar iş içinde benim hastalarım o videoyu bana yolluyor. Buna ne diyorsunuz? Ya pes diyoruz artık yani. İnsan ya diyor ki aşı yaptırmayın diyor, işte
Ne diyor ki adam, ne diyor? Aşı yaptırmayın mı diyor? Aşı karşıtı mı?
Şöyle özetle, iki cümleyle özetleyeyim müsaadeniz olursa.
sürüntü testi yaptırmayın diyor.
Diyor ki, bunu diyor nüfusu azaltmak ve toplumu, insanları öldürmek için özellikle yarattılar bu virüsü diyor. Aşı faslı geldiğinde de diyor, o aşıların diyor yan etkileri nedeniyle daha büyük bir öldürücü darbe gelecek. 1-2 milyar insan ölecek diyor.
Melih Hocam, pes dediğiniz bu mu?
Bu. Yani insana diyorum ki artık bu devirde 2 yıl önce olsaydı bir ara aşı karşıtları çok böyle aldı başını gitmişti.
Niye pes diyorsunuz?
Bu viral hastalıklar azalıyor. Tabii toplumda görünmeyince insanların hafızası da unutuyor bunları. Ama Covid'den ya bakın milyon üzerinde insan öldü. Ülkemizde kaç bin insan öldü. Artık bu var mıdır yok mudur? Ve aşı çalışmaları çok ciddi ilerliyor ve çok titizlikle ilerliyor. Büyük haksızlık. Ve bunlar kitlesel olarak bizim Sayın Cumhurbaşkanı söylediği diyor, hani 2-3 ay sonra rahat edeceğiz diyor. Çünkü aşılar devreye girdiği zaman tabii daha kontrollü olacak bu iş. Hastalananlar belki daha az hastalanacak, daha hafif atlatacak belki. Belki de sonuçta
Bir devam edeceğiz. Bir diğer önlemleri de konuşacağız.
şimdi burada bir önlemler konusunda noktayı koyuyorum. Diyorum ki kişisel önlem. Bırakın ya kim ne dediğini. Kişisel olarak izole olun. Başka bunun şey bu kadar basit.
Bir şey sorabilir miyim?
Hayır, ben şunu söylüyorsunuz aslında. Diyorsunuz ki hani devlet alınması gereken kararı aldı. Artık bundan sonra iş, sorumluluk bireylerde.
Evet.
Kişisel önlemini al. Nedir kişisel önlem? İzole ol.
İşiniz yoksa dolaşmayın. İşiniz yoksa sosyalleşmeyin. O ev gezmeleri, biz toplu yaşıyoruz çünkü apartman yaşantısı Türkiye'de hakim. Yani
Ama benim anladığım kadarıyla, şimdi konuşacağız onları. Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı açıklamalardan benim anladığım ev gezmelerine de bir yasak getiriliyor. Öyle anlıyorum ben. Yani nasıl bir cezalandırma ve takip sistemi, denetim sistemi kullanılacak, geliştirilecek onu bilmiyorum ama herhalde genelgelerle ona da bir açıklık getirilecektir. Yani Cumhurbaşkanı genel ana hatlarını açıkladı ama ayrıntılar herhalde işlenecek o genelgelerle. Ona da hani artık nereye gidiyorsun, bu evde toplantı mı var diye sorular sorulacak.
şimdi bazı ülkelerde sorulması gerekiyor zaten. Bazı ülkelerde bunun kuralları var. 4 kişilik, 5 kişilik gruplar dışında.
İşte herhalde onu yapacaklar. Ben de bunu anladım.
Bir şey sorabilir miyim hocaya?
Tabii.
Bu demin söylediğiniz konuyla ilgili. Yani diğer hocalarımızın da fikrini ayrıca merak ediyorum da bu konuda. Şimdi bundan 10-15 sene önceydi. Almanya'da bir dedikodu halindeydi bu.
Bu aşı meselesiyle mi?
Evet.
Bir bekler misiniz?
Hı.
Onu unutmayın. Soracağız. Şu önlemleri bir konuşalım.
Peki.
Mustafa Hocam, siz ne diyorsunuz? Yani Melih Hoca diyor ki bunlar güzel diyor ama İşkine bireylerde diyor.
Evet, yani şöyle söyleyeyim, beklediğim bir şeydi.
Sizin şeyiniz ne? Beklediğiniz miydi bu?
Çünkü gerçekten Kasım ayıyla karşılaştırdığınız zaman Türkiye'de mesela 65 yaş üstü hastalanma oranı %177 arttı. Yani yine baktığınız zaman ağır hasta oranı %130 arttı.
Felaket.
Yani Kasım'ın başında 2000'lerden Kasım'ın sonunda 5000'lere geldik. Yani vaka sayıları o kadar hızlı arttı ki bu tür önlemleri almak zorundayız. Mesela Uzak Doğu'da Güney Kore 538 günlük vaka sayısı rapor etti. Ertesi gün bu bizim önlemlere benzer önlemler aldı. Burada proaktif olmak lazım. Yani virüsten bir adım önde olmak.
Bu keser mi peki? Şeyi merak ediyorum. Yani bu biraz keser mi o vaka sayısını, düşürür mü?
Şimdi şöyle, bu işin iki tarafı.
Hafta içi çıkmayacağız, hafta içi gece çıkmayacağız, hafta sonu da hiç çıkmayacağız.
Bu işin iki tarafı var. Şimdi bir devletin üzerine düşen var. Bir de demin çok güzel dile getirdi sayın meslektaşım. Yani bir de bireylerin birbiri üzerine düşen var. Yani yine bu çok güzel gösterildi. Çin'de gösterildi. Nature dergisinde çok önemli bir makale yayınlandı. Ev içi bulaş, ev dışı bulaşla karşılaştırıldığında neredeyse 10 kat fazla.
Ya herkes onu söylüyor ya.
Cumhurbaşkanı çok haklı. Ev gezmeleri konusuna vurgu yapmakta çok haklı. Çünkü evdeyken maske takmıyorsunuz. Fiziksel mesafeyi sağlamak çok zor.
Ve o zaman bir de ey vatandaşlarımız, ey bizi izleyenler, ev gezmelerini kesin.
Bir Akdeniz ülkesiyiz. Evet, kesinlikle.
Gitmeyin. İlle mecbur kalırsanız, mecburiyetten bir temas söz konusu olursa o zaman da mutlaka evde maske takın. Melih Hoca diyor ki ben onu Eylül'de söylemiştim.
Evet.
Şimdi oraya geldik yani. Ev gezmelerine paydos. Bu mu?
Evet, bir de şunu altını çizmek lazım. Yani bizim kültürümüz, biz Akdeniz toplumuyuz ve birçok ülke gibi
Bu arada rakamlar geldi hocam. Bir bakalım mı rakamlara?
tabii
Bugün bak 31 bin yüksek, yükseliyor.
31 bin yükselmeye devam ediyor.
Yani hakikaten inanılır gibi değil.
6500
Yani çok yüksek bu rakamlar.
ve daha kötüsü, yani burada kimsenin moralini bozmak için söylemiyorum, uyarı olsun diye söylüyorum. Yani dikkat edelim diye yukarı gidiyor ve ne yazık ki ölen hasta sayıları sonradan artıyor.
İvme yukarıya doğru. Evet, 188 oldu mesela.
Peşine artıyor. Yani bu önlemlerle ilgili söylediğiniz şey, biz bir kere kalabalık yaşıyoruz.
O zaman hocam bir devam edeceğiz. Bir dakika, şu ev içi meselesini de konuşacağım ama siz şunu mu diyorsunuz?
Tamam.
Bunlar yeterli.
Ama esas bilinç vatandaşta olmalı.
Çok önemli. Yani evet, şöyle düşünüyorum. Yani rakamlara bakarak söylüyorum. Ben yani başka ülke verilerinden yola çıkarak hareket ediyorum. Mesela Fransa 5000'le başladı, 1250'ye düştü. Nasıl yaptı? Sadece eczaneleri açık tuttu. Sadece market ve benzeri alışveriş yerlerini açık tuttu. Onun dışında bütün her yeri kapadı. İngiltere okulları açtı, eleştirildi. Buna rağmen R değeri birin altına indirmeyi başardı.
Peki biz de her yeri kapattık şu.
Evet, biz de yani etkili bir önlem aldık. Burada uymak lazım ama İstanbul'un bir özel durumu var. İstanbul dünyanın en büyük 14. şehri. O kadar kalabalık bir şehir ki İstanbul. Ve bizim yine kendimize özel bir durumumuz var. İstanbul, İstanbullu diye bir şey yok bizde. Yani her İstanbullunun bir ikinci memleketi var. Ve acayip bir ilişki var orada. Yani gelen giden, mesela ben acaba şehirler arası yolculukla ilgili belirli sınırlamalar konur mu diye bir
Öyle bir açıklama yok.
İstanbul'da oranı %4.
beklentideydim. Öyle bir efendim,
İstanbul'da oranı %4 dediğiniz.
evet, yani o
Evet, yani öyle bir,
%96 başka.
kadar dinamik bir toplumuz ki biz. Bu bizim çoğu zaman avantajımız aslında.
yani buna da eğililmesi lazım.
Ama burada avantajımız olmuyor. Evet, yani
O zaman buradan yetkililerimize seslenelim. Ya bu İstanbul'un hocamın ifade ettiği gibi enteresan bir durumu var. Bu durumu göz önünde bulundurarak bu müthiş trafiğin bir biçimde çözülmesi lazım.
evet Ahmet Bey, hatırlarsanız ilk salgın da İstanbul'la başladı. Sonra yaz geldi, herkes memleketine gitti. Bu çok beklenen bir şey. Bizim kültürümüzün bir parçası bu.
Peki İlyas Hoca, devam edeceğiz.
Ve yayıldı. Tamam.
Evet, alınan kararlara ben de uyuyorum. Yani uygundur diyorum daha doğrusu. Bildiğimiz birkaç şey var. Hocalarım söyledi aslında. Ev içi temas dedi. Evde çok uzun zaman geçiriyoruz. İşten geliyoruz akşam saat 5, 6, 7. Sabah saat 8'e kadar 12 saat, 14 saat birlikteyiz.
Ama şimdi sokağa çıkma yasağıyla
Hayır, dün için söylüyorum. Dün için söylüyorum. Yani bugünden öncesi için. 2, ev...
artacak diyorum ben de yani.
Evet.
Bundan sonra daha da evde geçirdiğimiz süre artacak.
Evet, daha da artacak. 2, toplu taşımda bulaş çok fazla oluyordu. Ev içinde 1, toplu ulaşımda 2, 3, iş yerlerinde veya toplu vakit geçirilen alanlarda, kafeterya gibi, tiyatro gibi, sinema gibi, bunlar dünde kaldı.
Bunlar artık geçmişte kaldı.
Şimdi biz sinema, tiyatro, kafeterya gibi yerleri kapattık. Bir önlem aldık, ana önlemlerden bir tanesini. 2, dışarıda geçirebileceğimiz zamanı da kısıtlamaya çalışıyoruz. Toplu taşımda boşluğumuz var alınan kararlardan.
Ne yapmak lazım?
Burada belediyelere ve yerel yönetimlere düşen bir görev var. Şu andaki sistemle bu taşıma işlemini yapamıyoruz. Onlarca, yüzlerce, binlerce boş servis aracı var.
Yeni bir sistem.
Bu servis araçlarından bir vesileyle faydalanılabilir. Hem o servis çalışanlarının, o araç sahiplerinin belli bir kazancı olabilir. Hem de bulaşı biz burada engelleyebiliriz.
Yani diyorsunuz ki siz buradan yerel yöneticilerimize seslenelim, belediye başkanlarımıza seslenelim.
Bir öneri, evet.
Lütfen şu toplu taşıma olayına bir el atalım. Virüsün en fazla bulaştığı yer evler
Ve ulaşım, toplu taşım.
ve toplu taşım. Toplu taşımdaki bu virüs kaynağını yok edecek yaratıcı, ilginç çözümler bulunabilir. Mesela İlyas Hocam diyor ki boş servis araçlarından faydalanılabilir. Bir olağanüstü hal ilan etmek lazım toplu taşımada.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onu söylüyorsun.
Evet. Yine
Peki bir şey soracağım size. Bu kısıtlamalarla bugün 31 bin oldu. Rakamlara bir daha bakabilir miyim lütfen? 31 bini geçti vaka sayısı. Bu kısıtlamalarla düşer mi?
mutlaka düşecek. Ama ne kadar zamanda düşecek ve ne kadar düşecek? Şimdi İstanbul'da %1'lik bir oran var olmuş olsaydı kısıtlamalarla kısa sürede biz bunu düşürebilirdik. Şu anda ev içlerinde ne kadar temas var? Biz kısıtlamayı yaptık. Biraz önce sizin dediğiniz gibi evde geçecek zaman daha da artacak. Her ailenin 3+1, 4+1 evi yok.
Yok, doğru. Tabii.
1+1'lerde gecekondularda oturup sıkışık yaşayanlar var.
Ama İlyas Hocam yani hiç değilse misafir kabul etmeyerek eviniz ne kadar küçük olursa olsun bu sorunun bir kısmını çözmek mümkün.
Çok önemli.
Yani bizde şey kültürü çok fazla, misafir kültürü.
Evet, mümkün, mümkün.
Ha, sokağa çıkma yasağı var, o zaman bizim sitede üst kattakilere bir hep beraber gidelim mantığı var. Esas bizim mücadele etmemiz gereken mantık sanıyorum bu.
Bir kısır parti, çay partisi, evet. Evet, bu daha önce de bundan bahsetmiştik.
Yani
Bu son derece önemli. Bir başka önerim ise şu, belki eksik kalan bir şey. Alınan kararlarda açıklandı. İl Hıfzıssıhha Kurulları saat 10 ile 16 arasında, 10 ile 18 arasında ayarlama yapabilir denildi. Ama burada hem özel sektöre hem de kamuya seslenmek istiyorum. Bu öğrenciliğimizde olduğu gibi sabahçı öğleci gibi işte 6-12, 12-18 arasında iki ayrı zaman diliminde hizmet verilebilir mi?
ha, kademelendirilmiş mesai.
Kademelendirmeli gibi ve bu dönemde de hem ulaşımdaki yığılmalar azalabilir, hem kurum içerisindeki kişi sayısı azalmış olur. Hizmet süresi ise uzamış olur.
Şimdi sayın seyirciler, şöyle bir şey var. Bir daha tekrarlamak istiyorum. Hafta içi sokak kısıtlaması var. 21 ile 05 arası sokağa çıkılmayacak. Hafta sonu tamamen çıkılmayacak. Yani cumartesi, pazar evlerdeyiz. Bunun dışında alınan kararlar var.
Onlara da tek tek bakalım. Hocalarımızın görüşlerini soracağım onlarla ilgili. Burada bulunan Hakan Bayrakçı, Nedim Şener ve Ankara stüdyomuzda Hulki Cevizoğlu var. Onlardan da katılım bekliyorum. Bugün Cumhurbaşkanı'nın az önce açıkladığı kararlarla ilgili konuya hakim olan hocalarımıza neler sorabilirseniz lütfen sorun.